Para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak, son günlerde düşüş yaşayan gram altın için yatırımcılarına çok kritik uyarılarda bulundu. Uzman isim altın fiyatlarına ilişkin son tahminlerine paylaşırken altın fiyatları, birçok faktörün etkisi altında maalesef dalgalanabilir diyerek uyardı. Altını olanlar için altında yükseliş olunca, düşüş olunca altın fiyatı endişesine kapılmayın. Ülkemizdeki en yaygın yatırım araçlarından birisi olan gram altın, son günlerde düşüş yaşarken, ünlü ekonomist Hatice Kolçak vatandaşları panik yapmaması konusunda uyardı. İşte Kolçak'a göre vatandaşların yaparsa zarar edecekleri o detay. Hem tarihi hem de ekonomik açıdan önemi olan altın, finansal piyasalarda da aktif bir şekilde işlem görür. Altın, insanların ilgisini çeken ve yatırım değeri taşıyan bir kıymetli madendir. Ülkemizde birçok yatırımcının tercih ettiği gram altın, son dönemde yaşadığı düşüşle gündemde. Ancak ünlü ekonomist Hatice Kolçak, altın sahiplerini telaşa kapılmalarını söyledi. Gram altını olan vatandaşlar, son dönemde altında yaşanan düşüşü endişeyle takip ederken, ekonomistlerden yatırım sahiplerine sakin olmaları konusunda uyarılar gelmeye devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde bin yedi yüz liranın da üzerinde seyreden gram altın, Merkez Bankası'nın aldığı iki karar sonrası büyük oranda düşüş göstererek bin beş yüzlü seviyelere kadar gerilemişti. Konu hakkında yeni bir açıklama yapan ekonomist Hatice Kolçak ise, gram altın sahiplerine sakin olmaları ve yatırımlarını bozmaları konusunda uyardı. Hafta sonuna bin altı yüz otuz üç liradan başlayan gram altın, hafta boyunca Merkez Bankası faiz kararını açıklaması sonrası sert bir düşüş yaşamıştı. Bu düşüşün önümüzdeki haftalarda devam edip etmeyeceği merak konusu. Gram altında özellikle yüz liraya varan bir düşüş olmuştu. Medyabar'da aktarılan haberde, konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan ekonomist Hatice Kolçak yatırımcıları uyardı. Hatice Kolçak, gram altın aşağıya düştü. Gram altında alınabilecek seviyeler. Düşüş oldu. Düşüş ve çıkışlara çok kulak asmayalım. Uzun vade için satın alın. Gram altında yükseliş devam edecek. Biraz düşüşler olacak. Bunlara kafanızı takmayın. Buralarda panik yapanlar maalesef zarar ederler. Elinde tutanlar ise para kazanırlar. Kapalı çarşıda gram altının fiyatı bin yedi yüz lira civarında. Gösterge ve serbest piyasa kuru birbirine tam olarak uymuyor, diyerek sözlerine başlayan uzman isim İslam Memiş yatırım konusunda ne yapmamız gerekiyor diyenlere ileride olabilecek önemli tahminlerde bulundu.
Döviz kurunda başlayan yükseliş ile ons ve gram altının yeniden bir zirveye doğru ilerlediği günlerde düşük fiyattan alım yapmak isteyenler için belki de son fırsat diyerek yeniden çağrıda bulundu. Piyasalardaki iç dinamizmde altının gelecekte olabilecek seviyesini kişisel donanımı ve bilgi birikimi ile birlikte yorumlayan İslam Memiş, belirgin dalgalanmalar sürüyor diyerek ilerleyen aylarda ons ve dövizdeki hareketlenme gram altın fiyatını olumlu yönde etkileyecektir diyerek ekledi. Hızlı yükselişlerin kapıda olduğuna değinen İslam Memiş gram altın için zirve tahminini yeniden paylaştı. Ki üç haftalık süreçte ons tarafında iki bin dolar üzerinde hareketler görünce şaşırmamamız gerekiyor. iki bin üzerinde ataklar görme ihtimalimiz güçlendi. Elinde altını bulunan beklemeye devam etmeli, diyen İslam Memiş büyük ihtimalle diyerek gelecekte olabilecek zirve günlere dikkat çekti. İslam Memiş, gram altın için iki bin liranın yolu açılabilir. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altında yeni bir zirvenin görüleceği tarih olarak şu bilgiyi paylaştı. Eylül ortaları ya da Eylül sonlarına tekabül edecek. Bakalım gram altın ve dolar Türk lirası nerede olacak? Gram altın almaya devam edin. Yıl sonu öngörüm bin sekiz yüz seksen demiştim. Bu kırılırsa belki iki bin liranın yolu bile açılacak, dedi ve sözlerini tamamladı. Para ve emtia piyasalarında yönü Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen ekonomik gelişmeler belirlemeye devam ediyor. Geçtiğimiz gün Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan özel sektör istihdamı ve ikinci çeyreklik döneme ilişkin büyüme tahmini piyasaları hareketlendirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde özel sektör istihdamı beklentilerin altında artarken, ikinci çeyrek büyüme tahmini ise düşüş gösterdi. Kritik iki veri sonrası ons altında sert yükselişler görüldü. Geçtiğimiz güne bin dokuz yüz otuz yedi dolardan başlayan ons altın Amerika Birleşik Devletleri verileri sonrası bin dokuz yüz kırk dokuz dolara kadar yükseldi. Ons altın günü bin dokuz yüz kırk iki dolardan kapattı. Bugüne bin dokuz yüz kırk iki dolardan başlayan ons altın şu dakikalarda yükselerek bin dokuz yüz kırk beş dolardan işlem görüyor. Ons altında gün içerisinde en düşük bin dokuz yüz kırk iki dolar, en yüksek ise bin dokuz yüz kırk yedi dolar seviyeleri görüldü. Dün bin altı yüz elli üç liradan açılan gram altın bin altı yüz yetmiş dört lira seviyesine kadar yükseldikten sonra bin altı yüz altmış altı liradan kapandı. Haftanın dördüncü işlem gününe bin altı yüz altmış yedi liradan başlayan gram altın şu dakikalarda önceki kapanış seviyesine göre yükselerek bin altı yüz yetmiş liradan işlem görüyor.
Gram altında gün içerisinde en düşük bin altı yüz altmış dört lira, en yüksek ise bin altı yüz yetmiş dört lira seviyeleri test edildi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altında görülecek seviyeyi açıkladı ve Eylül ayını işaret etti. Memiş, elinde altın bulunduranları uyardı ve gram altınla ilgili zirve tahminini açıkladı. Altın onsu bin dokuz yüz on dörtten kapanmıştı geçen hafta. Bu güçlü bir kapanıştı. Doların değer kazanmasına rağmen, endeksin yüz dört nokta otuz ikiye yükselmesine rağmen, ons altının bin dokuz yüz üzerinde kapanış gerçekleştirmesi, iki üç haftalık süreçte ons tarafında iki bin dolar üzerinde hareketler görünce şaşırmamamız gerektiğini gösteriyor. iki üç hafta içinde iki bin üzerinde ataklar görme ihtimalimiz güçlendi. Elinde altın bulunduran beklemeye devam etmeli. Büyük bir ihtimalle ya Eylül ortaları ya da Eylül sonlarına tekabül edecek. Bakalım gram altın ve dolar Türk lirası nerede olacak? Gram altın Türk lirası bin yedi yüz bin altına sarkmıştı. Çünkü dolar kurunda sert düşüşler görmüştük. Gram altın almaya devam edin, yıl sonu öngörüm bin sekiz yüz seksen demiştim. Bu kırılırsa belki iki bin liranın yolu bile açılacak. Bu seviyelerden gram altın almak bence mantıklı. Serbest piyasalarda bin altı yüz doksan sekiz lira seviyesinde. bin yedi yüz altında bir rakam var. Gram altın çok gerilemek istemiyor. Ons altındaki yükseliş başladığında, Ekim ayı itibarıyla bin sekiz yüzlü rakamları görmeye başlayacağız. bin yedi yüz lira altındaki rakamlar kalıcı değil. Ons gümüş yirmi dört nokta yirmi sekiz dolar seviyesinde. Daha önce yirmi iki nokta yirmi iki dolardaydı. Buralar artık dip. İkişer dolarlık yükselişten bahsetmiştik. Devamında yirmi altı dolar gelecek ve yirmi sekiz dolar. yirmi nokta yetmiş iki de gram gümüş resmi kur tarafında ancak serbest piyasalarda yirmi bir nokta kırk yedi lira seviyesinde. Yani yirmi bir lira üzerinde. Burada da yirmi iki, yirmi dört ve yirmi altı lira gram gümüşte yükseliş göreceğiz. Burada pozitif beklentim devam ediyor.